Mesela hayvanlar niçin yaratıldı? Çiçekler niçin yaratıldı? Ağaçlar niçin yaratıldı? Varlıklar neden yaratıldı? Ağaçlara ne lüzum var? Koyunlara, kuzulara ne lüzum var? Hani bir de bunun lüzumu, gayesi var. Yaratılış gayesi. Bu gaye nedir? Bunu da Allahu Teala kendisi izah ediyor. Ben bütün mahlukatı, yarattığım bütün mahlukatı, varlıkları insana hizmet etsinler diye yarattım. İnsana hizmet ediyor. İnsan için. Mesela Kur'an'a göre, Allah'ın beyanına göre bir koyun niçin otluyor? Öküz niçin otluyor, ot topluyor? Çayır, çimen, ot, sap, saman niçin yiyor? Suyu niçin içiyor? Hayvanlar niçin yaşıyor? Hayvanların ve bütün mahlukatın yaşamasının bir tek sebebi var, insana hizmet. Koyunlar yediği otları, çiçekleri, sapları, samanları, içtiği suları en sonunda beş şeye çeviriyorlar, beş şey. O hayvanın yediği otlar, içtiği sular sonunda beş şey oluyor. Ne oluyor? Hayvanın memesinde süt oluyor.